Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle H bir Z bir oynayacağız. Ee, War for Justice takımından ben byprens, yanımda da Uğur üç yüz kırk dört var. Kendisi bizim grubumuzun etanol craftçısı, yani patlayıcılarımızı craft eden a, güzel abimiz. Ee, Uğur abi, bugün biliyorsun, e, bizi yaklaşık beş altı gün önce patlatan, e, bir eleman vardı. beş altı tane eleman. Bunlarda hile de vardı. Sağ olsunlar uyurken gelmişler. Şimdi biz de dedik ki bugün bir intikam alalım. Ee, bayağı bir malzeme kastık. Daha doğrusu uğraştın abi. Yani onun hakkında da izleyicilere küçük bir bilgi verirsen, e, çok sevinirim.
H bir Z bir oldukça güzel bir oyun. Ekipçe oynanması gereken bir oyun. Ee, burada asıl önemli olan adam öldürmek, e, loot yapmak değil. Asıl önemli olan karşıdaki ekibi tamamen bitirmek.
Kesinlikle.
Bunu yapabilmenin yolu da e, etanol ve e, İ E T denilen patlayıcıları bir araya getirerek karşı ekibin e, can damarını yani beynini yok etmekten ibaret.
<laughs> Aynen öyle abi.
Biz de şu anda bunu yapmaya çalışıyoruz. Son gün de olsa, wipe de olsa e, hiç fark etmez, W F J intikamını alır.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bu arada arkadaşlar hani grubumuz on bir aydır sanırım var. on bir ay mı on ay mı o şekilde, hani yalan olmasın. Ee, yirmi dokuz Mart iki bin on beşte H bir Z bir takımımız oluşturuldu. yirmi dokuz Mart iki bin on altıda tam bir yılımız olacak. Birazdan ben de hani patlatacağımız base, şuradaki gördüğünüz base, Bamcık Farm'da ben de şu anda geldim. Respawn atmıştım. Arkadaşlar da birazdan görürsünüz. Hatta şöyle bir mikrofon basayım Uğur abi, beni vurmasınlar. Bu arada T- T S'de onlarla farklı odadayız. Birazdan onların odasına çıkacağız. Hatta base'i patlatmışlar. İçeriye girmişler şu anda Uğur abi.
Orada durum nedir? E, ne çıkmış?
Şu anda şu anda aynen üste
Bir Ahmet'e sorsak.
Orayı onu değil bak, onu al, onu al oradan.
doğru çıkalım. Ben bir arkadaşlar ben base'e geldim.
Onu al oradan.
Aa, bunun aa burayı patlamamız lazım.
Durum nedir?
Burayı burayı.
Bir abi Mansur abi biraz girdik, iki bin tane yakın mermi çıktı işte.
Buraya mı?
Dur
Vallahi
Buradan malzeme geliyor en çok.
abi.
Tamam.
Abi adam bir bakacak,
Bir de mayınlar
Geldim.
yukarıdan bakacak,
patlatıyorlar.
nerede kaldı mayınlar?
bekleyin.
Bin tane yüz çıktı.
Murat abi geldim.
Aha bir şey patlatıyorlar mı içeride?
Tamam şimdi Murat.
Patlatıyor.
Bir dakika. Kaan.
Ne patlatıyor? Kim patlatıyor ya?
Abi bizden bizden rahat ol bizden. Şu an bak, şu an base'in çevresinde full bizden adam var.
Kaan pat...
<coughs>
Herkes bizden şu anda, sıkıntı yok. Siz rahat rahat patlatıma devam edin. Malzeme getiriliyor.
Mansur bir dakika bekle.
Ben gideyim de kendime mermi alayım. Dağıttım, bana bir şey kalmadı.
Burada bezde var gel.
Mansur bana geçsene kanka on beş tane.
Hay getireceğim. Ay köpek kere senin ben.
Grup kimde?
High voltajda.
Söyledim.
Yukarıdakilere.
Abi içeri gireyim mi dışarı gelecek mi?
Bekle dışarıda bekle, geleceğim şimdi.
Bekliyorum abi.
Kaan'a söyledin mi sen?
Şimdi abi nereye geçiyoruz?
Yok abi söylemedim.
Şimdi bir dakika beyler. Ee, şimdi beni dinleyin. Mansur sen de yuk ben sen de yukarıya çık.
Burası mı?
Herkesin şey e, bizi takip etsin. Herkes bizi takip etsin. Nemesis'i takip etsin.
Abi ben yukarıdakilere söyledim, bana ikide bir yukarıya çık aşağı in demeyin abi, ben videodayım ya.
Ben götüreyim. Tamam abicim sen bir şey yap da o zaman bir söyle de.
O zaman bizden birisi Erdinç abi çıksın, Ahmet çıksın, biri desin abi.
Yok.
Tamam. Ee, Erdinç söyle de benim yanıma gelsinler hepsi kanka. Tamam mı? Be- beni takip.
Sen neredesin? Ben de seni takip edeyim abi. Neredesin sen?
Dur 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 bekle.
Yalnız bu base'e bizden önce birkaç kişi dokunmuş Erdinç abi ha?
Su kimdeydi? Evet. Aynen.
High voltaj abi bende.
Yalnız güzel dokunmuşlar, helal olsun. Biz de
Var dediler geldik.
Atsana yere suyu.
biz de son dokunuşu yaptık, patlattık gereken kısmı. Daha da bitti. Güzel iş çıktı. Yüksek ihtimal arkadaki base de onların. Bir oraya da şimdi bir el atalım. F dokuz da çekelim abi. Nice. Nice shot. Kafasına gelmesin şimdi, sıkacağım da bu. Hadi sıkın.
<laughs> Benim
Yavru kurt be, helal olsun be. Nasıl patlat. Beyler evet, en büyük silahım gördüğünüz gibi. Böyle. Bunu ağaç bile keserim ben.
su var mı ya?
Dur.
O şey ya Kaan o orada.
Şimdi
Mansur sana gelsin bu.
Eyvallah. Oo.
Abi hepimiz gitmeyelim de.
Ben de gireyim iç. De izleyiciler görsün bakalım içeride ne çıktı.
Mansur içeride yatak varsa söylersen sevinirim.
Mansur abi.
Tamam.
Mansur abi adamla
Efendim.
abi kutuları
dünyada konuş, video çek abi.
İçeride yatak var.
açabilir misin?
Adamlar
İçeride.
Ben de
Tamam abi geliyorum.
Aa yemek.
Bir radyo benim Mansur abi.
Abi açamıyorsan önüme gel de sana
Efendim.
Abi
Abi malzeme çıktı
yemek vereyim.
aradaki yerleri almayın.
gelin, malzeme çıktı.
Beyler buradan malzeme çıktı. Dur ben de göstereyim.
Abi gel tam önümde dur.
Buradan bir şey yok. Bir şey yok.
Mansur abi dünyadan konuşsana, adamlar dünyadaymış.
Bir şey yok.
Apsil kıpırdama abi, biraz havaya kalk.
Hangi adamlar dünyadaymış?
Şu an
You can come here and you can report us, okay?
Yeah, Say it one more time. I didn't understand the
Okay, one more time. Understand because you don't understand.
No, I don't understand your fucking English. It's so bad.
Koş koş, dikkat et, dikkat et. Dikkat et.
You you told you told last you told last time Turkish base bomb, Turkish base bomb.
Aşağıdakilere yemek su lazım beyler.
Turkish base is not bomb, man.
Murat abi yemek su lazım.
Your base is bomb. Okay.
Ee, şimdi biz base'i patlattık. İki büyük base, pardon, bir tanesi küçük, bir tanesi bayağı bir büyük.
Bıraktım abi.
Base'i patlattık. Şimdi taşımayı yapacağız. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ee, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.